Arifler Sultanı Beyazıt-ı Bestami şöyle demiştir. Dünyaya üç talak verdim. Yani dünyayı boşadım. Sadece Yüce Allah'ın hizmetine durdum ve ey Rabbim senden başka kimsem yok. Madem ki sen varsın, her şeyim var demektir dedim. Benim sadakatim doğrulanınca bana edilen ilk ilahi yardım nefsimin dileğine göre hareket etmemek oldu. Beni kendimle tanıştırdı. Halkı yani insanları bana gönderdi. Beni onlara terk etmedi. Görünüşte halkla birlikteydim ve onlara Allah yolunu gösteriyordum. Gönülde ise Allah'la beraberdim.